Burada kardeşler formülü şu şekilde kuracağız. Ne kadar insanın bir kapasitesi var değil mi? Bu kapasite mesela benim bünyem duygu olarak, düşünce olarak yüz kapasitedir diyelim. Bu yüz kapasiteyi Allah elli elli dünya ve ahiret dengesiyle yaratmış. Haram helal açısından elli elli yaratmış. Uyuma uyuyamama, gaflette olma olmama açısından elli elli yaratmış. Benim iradem, programım bunu ters yöne doğru çevirecek. Eğer ahirete iman bende güçlü olursa, ahirete iman çok güçlü olursa ne yapacak? Dünya sevgisinden yontup altmış, yetmiş, seksen, doksan çıkacak böyle. Gündemim ahiret olursa dünya ezilecek. Gündemim dünya olursa ahiret ezilecek. Bir çarpıcı örnek vereyim. Filancı öldü. Yakın akrabaları akşam onun evinde toplandılar. Bir yalandan başın sağ olsunlar, gençse ağlamalar filan. on beş dakika sonra o cenaze evindeki otuz kişi ne konuşuyorlardır? Buyurun anket sorusu. Ne konuşuyorlardır? Ölüm, bu adam cehenneme mi gitti, cennete mi gitti? Eyvah, melekler buna ne sordu şimdi? Böyle şeyler mi? Yoksa o gün haberlerdeki gündem mi? İnşallah o gün milli bir maç filan yoktur. Maçtır çünkü gündem o zaman. Biraz önce sonra yeni bir misafir gelince toplu ağlama gene başlayacak. O da oturunca koltuğa, ondan sonra yeniden maça devam. Ya da mesela borsalarda hareketlenme oldu o gün, döviz çok fena fırladı. Asas ölüm bu zaten. Asas Fatiha bunun için okunacak o zaman. Neden biliyor musunuz? Yığınlar olarak ahireti yüzde onlara doğru indirdik. Ölen ahiretle karşılaşıyor, dirilerin alakası yok ahiretle. Ölüm bile bizi korkutmuyor artık. Ölüm bile korkutmuyor. En basit örneği bunun. Burası cenaze evi. Burada mahzuniyet var. Telefonumu kapatıp gireyim zırt pırt çalmasın demiyor insanlar. Çünkü yüzde yetmişlerde dünya. Ağırlık dünyada. Telefonu kapatır da o arada borsalar çalkalanırsa bunun telefonu kapandı diye mesela. Yani olur ya. Namazda bile telefonu kapatamıyor, sessize alıyor. En iyi, en iyisi sessize alıyor. Neden? Kim aradı bir bilelim, sonra ne olur ne olmaz.